Merhaba arkadaşlar, hakimlik ve savcılık hakkında sorular soruldu. Ben de bu videoyu çekmek istedim. Öncelikle hakim ve savcı olmak için dört yıllık hukuk fakültesinden mezun olmanız gerekiyor. dört yıllık hukuk fakültesinden mezun olmak şartı adli yargı hakimlerinde varken idari yargı hakimlerinde yok. Bu konuya daha sonra değiniriz. Adli yargı hakim savcı ve idari yargı hakimliği yazılı sınavına girmeniz gerekiyor mezun olduktan sonra. Bu sene yirmi üç Aralık'taydı sanırım. Sınava girdikten ve yetmiş puan aldıktan sonra barajı geçmiş oluyorsunuz. Ama barajı geçmiş olmanız sözlü sınava kesinlikle hak kazandığınız anlamına gelmiyor. Çünkü her yıl Adalet Bakanlığı'nca kontenjanlar belirleniyor. Kontenjanlar belirlendiğinde avukatlıktan geçenler için ayrıca bir kontenjan, az bir kontenjan oluyor ve diğer kontenjanlar oluyor. Daha sonra sözlü sınava hak kazanan adaylar sözlü sınava giriyorlar ve sözlü sınavı da geçtikten sonra hakim savcı yardımcısı oluyorlar. Artık değişti, hakim savcı yardımcısı olunuyor.